Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bir arkadaşımız yorumların altına mavi ejder gelsin o zaman demişti ve şu an mavi ejderha odasının önündeyiz. Sura ruhundayız. Burada da grupla girilen bir oda burası da. Yani şaman pek doğru tercih değil bunu kesmek için ama biz şaman oynadığımız için yine şamanla keseceğiz. Ve şimdi burada hem kıvrıkla, ilk seferinde kıvrıkla giriyoruz. Ondan sonra ejderha tapınağı girişi biletiyle giriyoruz. Burada ne yapıyoruz? İlk önce iki çarımızdan da yükle diyerek ejderha tapınağı girişiyle ben daha önce girdim çünkü denemek amaçlı. Diğer çarımızdan da aynı şekilde yükle diyoruz. Ejderha tapınağı biletiyle. Sonra aşama oluştur kısmından aşama oluşturuyoruz ve iki çarda da bu alttaki yazı görünüyor. Şimdi buradan ejderha odasına giriş yapıyoruz. Diğer çarımızı da giriş yapıyoruz ve ejderha odasına geldiğiniz zaman ejderha odası bomboş. Hiçbir slot veya ejderha hiçbir şey yok. Burada şu oynamadığımız çarı kenara alıyoruz. Slotlar fazla öldürmesin diye. Ondan sonra burada tekrar Sura ruhundan savaşı başlatmamız gerekiyor. Savaşı başlat diyoruz. Evet diyoruz ve ejderha ve metinler geliyor. Burada ejderhaya metinleri kesmeden asla hasar veremiyoruz ve o yüzden önce metinleri kesmemiz gerekiyor. Burada hemen hızlıca metinleri keselim ve metinlerin özelliklerinden de bahsedelim. Burada bütün metinlerin her biri farklı farklıdır. Hepsi de ejderhaya belirli özellikler verir. Bizim için önemli olan burada kibir ve kimsesizlik metinleri. Onlar ejderhanın canını doldurduğu için bizim için önemli. Diğer metinlerde mesela dağ metni ejderhaya savunma veriyor. De intikam metni de ejderhanın vuruş hasarını artırıyor. Çar çok hızlı olduğu için metinlere yanaşamıyorum şu anda. Evet, son metinimiz galiba. Bunu da keselim ve ejderhaya vurmaya başlayalım. Evet. Yan karakterinizi de gruptan kontrol edin. Yan karakterinizi eğer dışarı atarsa bir dakika içinde oyun sizi dışarı atmış oluyor. Ve ejderhaya vurmaya başlıyoruz. Hasarımız güzel gibi ama simyayı aşmadık galiba. Evet, simyayı aşmamışız. Sorun değil. Panik yapmayacaksınız böyle durumlarda. Vurmaya devam edeceksiniz. Çünkü buranın süresi bir saat. Ve metinler geldiği zaman ejderhaya mis vurmaya başlıyorsunuz. Tekrardan metinleri kesmemiz gerekiyor. Dediğim gibi ilk öncelikle ejderhanın canının dolmaması için kibir ve kimsesizlik metinlerini kesmemiz gerekiyor. Ve kanama ve zehri de ben yarıya gelince zehri veriyorum. Buradan zehirli kaskımızı takalım. Metinler gelmeden inşallah zehirlenir. Evet, metinler geldi. Metin ejderhaya vurmayı bırakıp metinleri kesmemiz gerekiyor. Ejderha zehri verdiği yediği için hangi metni kestiğinizin hiçbir önemi olmuyor. Bir de böyle güzelliği var. Ama zehri yememiş olsaydı öncelikle kibir ve kimsesizlik metinlerini hemen hemen kesmemiz gerekecekti. Çünkü ejderha can yenilemesin ve biz rahat kesim yapalım diye aşırı sersemlik yiyoruz bu arada. Böyle iki metnin arasına girelim, ikisine birden vuralım. Evet, son metnimiz galiba bu da. Aynen.
Ejderhaya dönüp vurduğumuzda gördüğünüz gibi ejderhanın canı yarıda. Zehir onu tutmuş ve hızlıca metinleri kestiğimiz için. Şuradan her şeyimizi yenileyelim tekrardan. Çok sersemlik atıyor. Ben burada kanamayı da vermek istiyorum. Kanamayı da yedi. Tekrardan kaskımıza geçelim. İnşallah metinler gelmeden hızlıca patlatmış oluruz. Yoksa metinlere hızlıca gitmemiz gerekecek. Ve yüzde yirmi beş falan kaldığında ejderin canı e, vuruşlarınız yarıya düşüyor her boss'ta olduğu gibi. Bunda da öyle. Çok az kaldı. İnşallah metinler düşmeden keseceğiz. Hadi. Ve mavi ejderha bu kadardı. Şimdi yerden itemlerimizi toplayalım. Ejderha pençesi pulu, grup üyeleri yakında değil diyor. Bir de e, şeyimiz var. Paramız kırk beş M. Ne kadar yank atmış ona da bakalım. Ve bu çarpı iki olacak. Gördüğünüz gibi bir M daha fazla. Buradaki yankları tek tek toplayalım. Çünkü ejder bir anda yank patlaması atabilen bir boss. Ve gördüğünüz gibi diğer çarımız dışarı attı. Ölmüş. Eğer onu ejderi kesmeden görmüş olsaydık bizi de dışarı atacaktı. İçeride kimse yok diye. Şimdi buradan çıkalım ve sandıklarımızı açalım. Evet arkadaşlar, sandıklarımızı da açalım. İçinden neler çıkıyor hızlıca bakalım. Gördüğünüz gibi dört tane beyaz inci, dört tane mavi inci, başka da önemli bir şey çıkmadı. Ve bundan efsun nesnesi artırma falan çıkabiliyor. Ruhtaşı çıkmış. Eski tahta kutu çıkmış. Bu eski tahta kutunun içinden de böyle sarı kurt diyor mesela. Bunlar metinlere daha çok hasar vurmanızı sağlıyor. Her bineğin kendine az şeyi var. Hepsi farklı metinlerde çalışıyor. Bu da böyleydi. Buradan item tanıtımına geçelim. Kostümlerden başlayalım. Böyle on delicili bir silah fişimiz var. on beş şimşekli şapkamız, elli S T R on beş şimşekli kostümümüz. Kuşağımız on dokuz emiş, artı dokuz ankaya indirilmiş. Auramız sade sersemlik için işte zeka ve sersemlik işte. Çanımız kırk bir ortalamalı yedi metinli. Şapkamız elli S T R on beş şimşek sekiz saldırı hızlı. Böyle bir şimşek tılsımı yaptık. otuz beş S T R'li. Sonra zırhımız seksen S T R on beş şimşek. Kalkanımız elli S T R on beş blok yirmi şeytan. Küpemiz sadece elli S T R'si için kullanıyoruz. Kolyemiz elli S T R on kritik. Bileziğimiz elli S T R on beş şimşek on delici bin beş yüz E P. Artı altı böyle bir kemerimiz var. Element taşı ve mutluluk yüzüğüyle bu şekilde kesebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayalım ve bir sonraki hangi boss olduğunu yorumlara yazalım. Hoşça kalın.